Bilkent'e hoş geldiniz.
Ama şey ben kokuyor. Çöpe attın çöp yanıyor. Alay mahallinde bir görüntü.
Adalet Mahallesi'nde geze.
Evet, bugün benim sevgili kuzenim selam söyle.
Bütün sevenlerimin hepsinin gözlerinden öperim.
Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz.
Merhaba arkadaşlar.
Yapmana gerek yok bu arada. Kendini çekmek.
Oha!
Merhaba. Evet abi.
Odalar. Şey, sesli İki tane Ferrari çarpışmış burada.
Hoş geldin.
Bilkent 40 yıllık bir üniversiteymiş. İhsan Doğramacı'nın soyadı Bilkent değil mi?
Hayır değil.
Kalkülüs hocasına giriş yapalım. Evet. Bir iade eder misin kendinize? Neyle geçtin? Kalkülüs 2.
B ile geçti.
Tüm derslerine gittin mi mesela?
Ben bilerek ondan ders almadım. Onu seçmedim.
Ya şurada bir yerde yok mu hiç öyle piyasa?
Yunan
Ya bak.
Burası akıllarına yattı.
Burada protesto yapıldığını gördüm. Başka hiç kullanıldığını görmedim. Konser vardı. Teoman şu bu geliyor da.
Kedi 1, kedi 2, kedi 3, kedi 4. S kedi, A kedi, B kedi.
Çalıyorlar.
Bunlar böyle yerden yüksek olmak zorunda.
Türkiye gibi bir ülkenin %12,5'una nasıl sahip olabilirsin? Ya ekonomi olarak. İnanılmaz bir şey yani.
Bu ne bu ya? Bu nasıl olabiliyor ya?
Öyle bir kanal burası değil mi?
Öyle bir kanal burası. Her tuvalet böyle değil.
İhsan Doğramacı Görüşürüz o zaman.
Görüşürüz.
Kendinize iyi bakın.